Peki, <clears throat> şimdi sürekli yük dağılımının elektrik alanına bakacağız. Çoğu kez noktasal bir yük dağılımının yükler arasındaki uzaklıklarının elektrik alanına nasıl hesapladığımızı daha önceki derslerde biz biliyoruz. Nasıl biliyoruz? İşte bir yük, bir Q yükünün, işte bu Q yükü artı veya eksi yük olabilir. Bu Q yükünün kendisinden R kadar uzaklıktaki, R kadar uzaklıktaki bir P noktasında oluşturduğu bir elektrik alanı E K çarpı Q R kare ifadesini. Fakat <clears throat> eğer yük topluluğu bir nokta yük değilse, yani burada gördüğümüz gibi kırmızıyla çizdiğimiz gibi bir nokta yük değil de bir yükler topluluğu ise <clears throat> bu sefer şunu yapacağız. İşte bu şekilde görüldüğü gibi, eğer bir bu şekilde görüldüğü gibi bir yüklü bir yükler topluluğu ise, yani sonsuz tane yükün oluşturduğu bir yük topluluğu varsa, burada da gördüğümüz gibi ilk önce küp şeklinde çizdiğimiz bir nokta yükün P noktasında oluşturduğu elektrik alanını hesaplayacağız. İşte bu elektrik alanı ne olacak? İşte delta E eşittir K çarpı delta Q bölü R'nin karesi. İşte R birim vektörü şeklinde olacak. Peki daha sonra tüm nokta yüklerin oluşturduğu elektrik alanı ise P vektör eşittir. Yani P noktasındaki elektrik alan vektörü eşittir. K çarpı I eşittir 1'den N'e kadar delta QI bölü R'nin karesi şeklinde bir toplamla ifade ediyoruz. Toplam ifadesini biz matematiksel olarak integral de gösterebiliriz. O halde buradaki EP vektörünü EP vektörü eşittir K çarpı dQ bölü R'nin karesi R birim vektörü şeklinde bir ifadeyle gösterebiliriz. Burada kutu içerisinde gösterdiğimiz gibi. Peki devam edelim. Şöyle bir örneğe bakalım.
Peki sürekli yük dağılımının elektrik alanına baktığımız zaman işte yük yoğunluğunun işte çizgisel yük, yüzeysel yük ya da hacimsel yük yoğunluğu olmasına göre değişiyor. Çizgisel yük yoğunluğu olduğu zaman, yani bir çubuk şeklinde bir cismi düşündüğümüz zaman, bir çubuk cismi düşündüğümüz zaman, burada gördüğün gibi çubuk şeklinde bir cismi düşündüğümüz zaman buradaki yük yoğunluğuna biz lambda diyoruz. Ve bu çubuğun uzunluğuna eğer biz L ile gösterecek olursak, o zaman çubuğun üzerindeki çizgisel yük yoğunluğu lambda eşittir Q bölü L şeklinde ifade ederiz. Lambda eşittir Q bölü L şeklinde gösterebiliriz. Eğer çok küçük bir yük için düşünecek olursak lambda eşittir dq bölü dl ifadesini çok küçük bir yük, mesela diyelim ki bu L uzunluğundaki çubuğun üzerinde diyelim ki çok küçük bir şu şekilde bir eğer nokta yük düşünecek olursak lambda eşittir dq bölü dl diyebiliriz. Peki yüzeysel yük yoğunluğuna baktığımız zaman ise Q yükü eğer Q yükü bir S yüzeyine düzgün olarak dağılmışsa, yani birim yüzey başına düşen sigma yükü olarak gösterir. Yüzeysel yük yoğunluğunu sigma ile gösterir. Sigma eşittir Q bölü S olur. Yani diyelim ki şu şekilde bir A, A kısa kenarlı bir B, B uzun kenarlı bir yüzey için sigma eşit sigma yüzeysel yük yoğunluğu sigma eşittir Q bölü S şeklinde gösterebiliriz. Eğer bu yüzeyin içerisinde çok küçük bir parçayı düşünecek olursak şu şekilde buradaki yüzeysel yük yoğunluğuna sigma eşittir dq bölü ds diyebiliriz. Yani bu parçanın o halde şuradaki küçük parçanın buradaki küçük parçanın üzerindeki yüke dq deriz. Dq deriz. Yüzey alanında ds deriz. Peki hacimsel yük yoğunluğu olduğu zaman ne olacak? Ne olacak peki? Diyelim ki bakın şu şekilde bir hacimsel yük yoğunluğu var. Bakın şöyle bir küp düşünün. Bu küp bir 3 boyutlu bir 3 tane şey var işte A, Şimdi buradaki hacimsel yük yoğunluğu biz rho ile gösteriyoruz. Bakın bu şekilde rho ile gösteriyoruz. Buradaki hacimsel yük yoğunluğu biz rho diyoruz. Peki rho'ya ne diyoruz? Eğer buradaki küpün üzerindeki yükün değeri Q ise rho eşittir Q bölü V diyoruz. Rho eşittir Q bölü V diyoruz. Peki eğer bu küpün üzerinde çok küçük, mesela burada gördüğünüz gibi çok küçük bir eğer küp parçasını eğer düşünecek olursak bu küp parçası üzerindeki yükü bir dQ diyoruz. dQ diyoruz. Ve buradaki küpün çok küçük parçanın hacmine de bir dV diyoruz. O zaman ne olacak? Rho eşittir dQ bölü dV ifadesini kullanabiliyoruz. Bu kırmızıyla çizdiğim şekiller görebiliyor musunuz? Esra, biraz.
Evet hocam.
Kırmızıyla çizdiğim şekilleri görebiliyor musunuz? Görebiliyorsunuz değil mi? Tamam. Peki var mı burada anlaşılmayan ya da anlamadığınız, kafanızı karıştıran bir durum var mı?
Yok hocam.
Anlayabildiniz mi burayı?
Yok hocam. Evet.
Anladınız mı, anlamadınız mı? Anladınız değil mi?
Evet hocam.
Geçiyorum o zaman burayı. Bir de anlatımı istiyor musunuz?
Yok hocam, anladık.
Tamam peki. Geçtim o zaman. Şimdi mesela bir örnek bakalım. Bununla ilgili bir örneğe bakalım. Çizgisel bir yükün oluşturduğu elektrik alanına bakalım. İşte L uzunluklu bir çubuğun, bakın L uzunluklu bir çubuk var. Bir çubuğun toplam yükü Q. Yani bu çubuğun üzerindeki yüke bir yükün değeri bu Q yükü. Tamam. Q yükü. Boyca yük yoğunluğu da lambda. Yani lambda üzerinde lambda çizgisel yük yoğunluğu var. Çubuk ekseni üzerinde çubuğun bir ucundan D uzaklığında, bakın D kadar uzaklıkta, burada A ile göstermiş. Biz de bunu A diyebiliriz buraya. A diyelim. D değil de A diyelim buraya. A uzaklığında bir P noktasında oluşturduğu elektrik alan değerini hesaplayınız diyor bize soru.
Bize bunu soruyor soru. Şimdi bu L kadar uzunluklu çubuğun üzerindeki çizgisel yük yoğunluğu lambdaydı. Lambda neydi? Hatırlarsanız lambda eşittir Q bölü L. Tamam. Şimdi eğer biz bu çubuğun üzerinde küçük bir parça eğer alacak olursak, dx kadar küçük bir parça alacak olursak, bu küçük parçanın, şu siyahla gösterdiğimiz küçük parçanın, yani şu dx parçasının üzerindeki yüke biz dq diyoruz. Ama bu lambda çizgisel yük yoğunluğu bakın burada var. Burada var. Bakın bu dx parçasına da var. Lambda. O halde dx parçasına da varsa biz lambda için şunu yazabiliriz. Lambda eşittir dq bölü dq bölü dx de yazabiliriz. Tamam mı? Bu lambdayı niçin yazdık? Bakın şuradaki küçük parça için yazdık. Peki tüm çubuk için ne yazdık? Lambda eşittir Q bölü L. Yani o halde lambda yük yoğunluğu tüm çubuğa dağılmış durumda. Peki bu durumda eşittir D eşittir K elektrik sabiti üzerindeki ne kadardı? dq kadardı. Peki bu küçük parçanın, yani üzerindeki yük dq olan parçanın P parçasının uzaklığı ne kadar? X dersek ona dq bölü X deriz. Buradaki dq yerine şuradan, bakın şuradan dq yerine biz şunu yazabiliriz. Dq eşittir DQ'yu buradan çekersek lambda çarpı dx yazabiliriz. Bunu da burada yazacak olursak E elektrik alanı D eşittir K çarpı lambda çarpı dq bölü x'in karesini buluruz. Bakın burada. Var mı anlamadığınız sıkıntı? Nasıl bunu bulduğumuzu anlamayan var mı? İrem, Esra, var mı anlamadığınız durum?
Yok hocam.
Esra sen?
Yok hocam.
Peki. Şimdi bu D şu küçük parçanın, yani dx kesitli dx uzunluklu üzerinde dq kadar yük olan parçanın yükü. Peki tüm çubuğunkini eğer bulmak istersek, bakın çubuğun bir ucu burada. Ne kadar uzaklık? A. O zaman bu küçük parçanın, yani şuradaki parçanın A kadar uzaklıktaki parçanın P noktasına uzaklığına integralin alt sınırı olarak yazabiliriz. Üst sınır olarak ise şuradaki kısmın uzaklığına kadar L artı A kadar olduğu için integralin üstüne de L artı yazabiliriz. O halde şuradaki dq yerine olan yere de şuradaki dq olan yere de eğer lambda çarpı dx'i yazacak olursak K çarpı lambda çarpı dx bölü x'in karesi olur burası. Burada K ve lambda sabit sayılar.
Eğer integralin dışına alacak olursak A'dan D artı A'ya integral dx bölü x'in karesi olur. Ne demek bu? X üzeri eksi 2 çarpı dx değil mi? Peki burada dx bana neyi gösterir? Cevap bekliyorum. Buradaki dx'in anlamı nedir? İrem biliyor musun dx'in anlamını? İrem biliyor musun? Oradaki <clears throat> dx'in anlamı ne?
Değişim mi demek?
Nasıl değişim?
Yani x üzeri eksi 2'deki değişim.
Bir daha söyle.
X üzeri eksi 2, x üzeri eksi 2'deki değişim anlamına mı geliyor?
Bir daha söyle. İntegralin x'e bağlı olarak alman gerektiğini söylüyor. Buradaki dx bize integralin x'e bağlı olarak alman gerektiğini söylemez mi?
Evet.
Hı. Bu durumda eğer biz bunun integralini alırsak nasıl alırız? Bak ben böyle yapıyorum. Bir fizikçi olarak x'i yazıyorum. Diyorum ki eksi 2 artı 1 bölü eksi 2 artı 1 yapıyorum. Doğru mu?
Evet hocam.
Hı. Oradan da ne bulurum? Oradan da şunu bulurum. X üzeri eksi 1 bölü eksi 1 bulurum. Tamam. Bu ne demek? Eksi 1 bölü x demek değil mi? Var mı soru?
Yok hocam.
Buradan k çarpı lambda eksi 1 bölü x a'dan artı y'ye. Ne yapacağız şimdi? X gördüğümüz yere ilk önce L artı a'yı yazacağız. Sonra a'yı yazacağız. Ve lambda yerine de eğer şu değeri yazacak olursak lambda eşittir Q bölü L'yi yazacak olursak K çarpı Q bölü L 1 bölü A eksi 1 bölü L artı A olur. Burayı bulabildiniz mi? Şu dikdörtgen içerisine aldığım yeri bulabilir misin? Bulabilir misiniz?
Evet hocam.
Yaptınız mı? Önünüzde defter var mı? Yok mu?
Evet hocam.
Defteriniz var mı?
Var hocam, yapıyoruz.
Esra, senin de defterin var mı?
Var hocam.
Peki yapın.
Yaptık hocam.
Şimdi buradaki payda A, buradaki L artı A ya. Payda da aynı yapın. Yaptınız mı?
Evet hocam.
Bak. Yazdığım şeyi görüyor musunuz? Yazdığım şeyi görüyor musunuz? Burada yazdığımı gördünüz mü?
Evet hocam. Evet.
Eğer paydaları eşitlersek L artı A eksi A bölü A parantez içerisinde L artı A'yı buluruz. Buradaki A'lar birbirini götürdü mü? Ha? Götürdü. Bak. Buradaki L ile de buradaki L birbirini götürdü mü? Görebildiniz mi?
Evet hocam.
Evet hocam.
Var mı? Anlamaya. Ne kaldı geriye? K çarpı Q bölü A artı A parantezinde L artı A'yı bulmuş olduk. Dikkat edin. Çok yavaş yaptım. Farkında mısınız? Bir tane örneğe ne kadar zaman harcadığımı anladınız mı? Çünkü anlamanız önemli. Peki.
Bugünkü ders bu kadar. Yarın yine ders var. Yarınki ders iki zıt yüklü sonsuz tabakaların alanları diye bir dersimiz var yarın. Tamam? Var mı sorusu olan? Sorusu olan var mı?
Yok hocam.
O zaman yarın görüşmek üzere, oldu mu? Yarın yine görüşürüz. Tamam?